Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi yine bir gameplay videosuyla beraber karşınızdayım ama ondan önce öncelikle şuradaki mega kumbarayı açmak istiyorum. Hep beraber ödülleri alacağız, bakacağız. Kulübümü de daha önceden açıklama kısmına koymuştum. Gelen herkese teşekkür ediyorum. Bugün mega kumbarayı zaten fullledik. Bir başka etkinliklerde mega kumbarayı tekrardan fullleyeceğiz. Evet, şu anda 20 yıldız verecek. Ben çok zafer kazanamadım. Artı 3 falan alamadım ama buradaki ödüller mi azaltılmış? Sanki biraz öyle olmuş gibi. Sanki biraz öyle olmuş. Aa, 16 veriyor. Değişik, bir dakika, niye böyle oldu şu anda? Normalde 20 vermesi lazım. Neyse. Açalım abi. İlkinden hemen Süper Ender geldi. Yani böyle böyle gidersek yani işimiz hayır değil. Şimdi 16 tane star hediyesinden de bir şey verir herhalde diye tahmin ediyorum. Evet, şu an Ender Ender diye devam ediyoruz ama gerçekten biraz sıkıntı doğrusu. Evet, Ender Ender, şu güç puanında geçemiyorum, ayrı bir sinir oluyorum zaten. Epic geldi. Evet, çok güzel. Tamam, en güzel verebilecek şeyi verdi zaten Epic'ten. Başka da bir şey beklemiyorum. Bu benim yan hesabım mı ya acaba? Bir dakika. Yan hesaplarıma falan da yapmıştım da şu an belki yan hesabımda kalmış olabilirim. Rare inşallah yan hesabımda kalmışımdır bu arada ya. Böyle olmaması gerekiyor çünkü. Rare abi, super rare oldu. Hadi bakalım. Abi lütfen bir tane mythic ver lan en azından. Hadi be abi. Yok abi, vermiyor. Vermiyor, gerçekten vermiyor. Aha, efsanevi arkadaşlar. Abi ben bu işi biliyorum işte. Gördünüzsünüz arkadaşlar, ben bu işi biliyorum. Şimdi buradan bir kostüm vermezse ben şimdi buna ne diyeyim yani arkadaşlar. Şimdi bir kostüm gelecek. Videoda şimdi burada şenlendiriyorum abi. Videonun başında hemen sizi şenlendiriyorum. Bakın bir mutlu edeyim herhalde size. Hemen şuradan bir güzel bir kostüm hiper şarj gelsin görün. Bak izleyin şimdi, izle. Bak of, mis gibi sokak kıyafetli Max. Of. Bende Max'in kostümü vardı. Ama yine de güzel bir kostüm tabii ki de. Bende Hermes Max var. Ben daha çok seviyorum Hermes Max'i. Ama tabii gene size efsanevi çıkması beni bir mutlu etti. Tamam, bitti galiba her şey. İnşallah bu benim yan hesabım değildir. Şu an çünkü mutlu oldum. Evet, tam değil. Bunlar artık bu arada kupa ligi bitmiş. Amına koyayım, bunu görmemiştim. Uf, oğlum lan ben bunu bilmiyordum. Bilsem bazı karakterleri yükseltirdim. Neyse. 216'da mücevher buradan aldık. Ana hesabımış. Bu arada niye 20 tane yıldız vermedi? Neyse. Ben bu videoya birazdan devam edeceğim arkadaşlar. Şu an Mega Kumbara açmak için hemen videoya giriş yapayım dedim. Videoya birazdan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videoda buradan devam ediyorum. Mega kutuya mega kutu demişim ya. Mega kumbarayı açmıştık zaten. Bugün baktım abi hangi karakterle oynayayım diye de gözüme ilk başta Stu'yu çarptı ama dedim Stu'yu da çok fazla oynadık dedim. Ya Colt ya Stu oynayacağız burada. Ama ben daha çok aslında Stu'yu daha çok şu an oynamak istedim. Bu map'te oynayacağız çünkü dünkü map çok güzeldi. Keşke dün video çekseydim. Ama yapacak bir şey yok işte.
Bu arada şöyle bir duyum aldım arkadaşlar. Acaba dedim ki bana arkadaşlarım dedi. Kanka dedi, bir yıldızdan dedi buradaki kostümlerden biri çıkıyor dedi. Lan dedim öyle iş mi olur dedim. Baktım harbiden de burada benim sokak kıyafetim X buradaymış. Daha önceden hiç buna dikkat etmemiştim. Acaba buradaki kostümlerden mi veriyor? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bunun hakkında biraz bilgilenmiş oluruz. Neyse işte. Bugün biraz Stu oynayacağız. Belki daha sonrasında karakter değiştiririm. Size söz verdiğim gibi 10 like'da 25 dakikalık bir video yapacaktım. Bu video o video olacak. Sizin istekleriniz üzerine yapıyorum. Normalde zaten bu kadar uzun video çekmem, sıkılırsınız diye çekmiyorum videoyu o kadar uzun bir şekilde. Ama siz istediniz yani. İnşallah da izlersiniz. Yani şimdi isteyip de <laughs> istememezlik yapmayın lütfen. Neyse. Şimdi şöyle bakıyoruz abi maplere. Yani Stu en güzeli gibi. O yüzden ilk maçımızla beraber başlayalım bakalım. Yani 25 dakikalık video olacağı için bu arada hiç elimi ısındırmadan da girdim ya, o da var. Yani 25 dakikalık bir video olacağım için kaybettiğim maçları da koyarım. Bir dakika. Elimi de hiç ısındıramadım ama neyse şimdilik. Tamam, oradan bir şeyler yapmaya çalışacağız ama evet, Mortis'i bulamadım. Mortis'i orada bulsaydım onun ecdadını neyse alacaktım oraya ya. Oraya alacaktım, bekleyin. Çevireceğiz bu maçı, çevireceğiz. İlk golü yiyebiliriz belki ama bu ikinci maçı çevireceğiz. Vursana gerizekalı. Tamam. Oraya alırız. Mortis öldü mü? Tamam. Bizim Doug oradan darlar. Ben şöyle çok güzel. Çok iyi abi. Oradan aradan alırım zaten. Topu gol atarım diye ileri attım. Çok da güzel attım da o kalenin önünü ben niye öyle gerizekalı bir şekilde kırmışım ya? Yalnız bizim adamlar 2'dir aynı hamleyi yiyor. Ben biliyorsunuz arkadaşlar. Ben tabii biraz bu adamlardan daha zeki olduğum için. O adam atlasa ona zaten direkt içinden geçerim. Tamam. Tamam ya, şey gerizekalı. Feng gerizekalı. Ben onu arada anladım onu. Neyse. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Bu arada videonun sesi acaba çok mu fazla bilmiyorum. Onu da hiç anlayamıyorum ama şu civarda iyi gibi videolar. Neyse ikinci maça geçelim. Stu ile oynamayı ben çok eğleniyorum. Yorumlara bakıyorum, siz de seviyor musunuz? Stu'yu 30 rank videosu gelebilir mi? Gelir abi ya, niye olmasın. İlk 30 rankı da belki Stu yapabiliriz. Stu'yu ben oynarken en çok eğlendiğim karakterlerden birisi Mike'dan sonra. Şimdi bu takımda şey yoktu değil mi ya? Tamam, Buzz var. Yok abi, orayı alamadık ya. Son ultiyi de boşa attık aslında, oraya da atmamıza gerek yoktu ama. Ya Mike sikeceğim şimdi senin dislike. Tabii. Bu maçı alacağım abi. Şu Mike dislike attı ya bana. Ben bu maçı almak istiyorum şu anda. Tamam.
Tamam, çok güzel. İlk golümüzü attık. Şu anda zaten 2 dakika var. Şu an eşitiz ya. Bir sıkıntımız yok. Hatta bizim hiperle başladık biz. Çok güzel abi. Orayı da şöyle alalım abi. Şöyle şeyi de atmış. Trick shot gelir mi? Allah belanı oynadı lan. Trick shot atacağım ya. Bekle bir dakika. Evet arkadaşlar. Ya biraz bencillik ettim orada açıkçası ama bir şey olmaz ya, sıkıntı değil. Biz orayı alırız. Mike onu dondurdu zaten. Tamam, bizim Mike de iyi oynuyor. Çok bir şey demeye gerek yok ama o dislike bir de atma sikerim sen. Neyse. Jackie de güzel hiper bastı. Şuradan alalım abi onu. Tamam, çok güzel. Şuradan ara pas veriyorum. Çok güzel. At artık, at geri zekalı. Ya kanka gir artık ya sen de Oğlum eğer bu maçı kaybedersek harbiden kafayı bozar mı? Baz da şu an çok şey geldi. İleriden geldi. Oğlum yapma lan. Oğlum yapmayın lan. Heh, tamam. Bizim Mike bayağı iyi oynuyor. Ona diyecek hiçbir lafım yok. Şu anlık. Şu an burada gol atmamız lazım bizim ya. Abi lütfen. Hadi. Hadi çok güzel. Ananı avradım. Çok güzel. At bana. At bana at. Amına koyayım. Ya sen var ya, sen tam bir gerizekalısın Mike. Sana iyi dedik, götün kalktı. Adam pas vermeyi bile bilmiyor amına koyayım. İnşallah atarlar orada. Neyse. O Mike eğer atamazsa çünkü ben o zaman sövmeye başlayacağım işte. Bu gerizekalı niye atamıyor diye. Amına kodum. Kahpesi ya. Neyse. Orayı tutarız ya. Orayı tutarız. Mike o kadar kötü bir oyuncu değil tutamayacak kadar. Evet. Dedim bir an ne oluyor? Dedim bir an ne oluyor aynen. Aynen abi. Mükemmel ulti atmadım mı bu arada? Ben bu maç zaten rezalet oynadım. <sighs> Neyse. Şu bu arada çok mu konuşuyorum ben videolarda ya arkadaşlar? Biraz başınızı şişiriyorsam da özür dilerim. Şöyle. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır, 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 hayır. Hayır lan. Çok güzel. Hadi. Geri zekalı. Amına Ya biz şu adama yenildik ya. Ya biz şu adama yenildik yani. Diyecek hiçbir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Şimdi bu gerizekalı tekrar oyna falandır. Ah. Bu arada şuradan bir efsane çıkarayım. Video tekrardan bir şahlansın arkadaşlar. Neyse, Epic iyidir ya. Epic'ten ne... Neyse bir şey demiyorum Epic olduğu için. Neyse arkadaşlar ya. Diğer oyunumuza geçelim. Ben normalde orayı kaybetmezdim zaten ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Jackie kazandırdı. Yani ben orada bir şey yapmadım. Neyse diğer maçımıza geçelim.
<clears throat> Şimdi bizim takımdaki bayağı iyi. Gene karşıyı görmeden hareket ediyorum ama tamam, şöyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz oradan. Bizim Shelly'nin ultisine güvenerek hareket ediyorum ama bizim Shelly'nin ultisi geri zekalı gibi attığı için şöyle de ileri atlamaya çalışıyorum aslında da. Hadi, çok güzel attım. Shelly bir bok yapmadı, siktir git ama. Neyse. Şöyle devam edelim. Bu videoda da, bu videoyu çekmek için de biraz eğlenceli olmak istiyorum çünkü 25 dakika video çekmek de hani çok şey değil arkadaşlar. Ananı sikim, tutamadım. Aman ya. Uf. Tutacağım zannettim orada da. Tutamadık, yapacak bir şey yok. Neyse, bu arada burada Shelly bizi bayağı darladı lan. Bir bizim Shelly'e bak, bir karşı Shelly'e bak. Neyse tamam. Bizim adam Allah'tan iyi oyuncu. Attı orada. Güzel bir şekilde. Evet, 2-1 şu anlık. Yani 2-1 dediğim 2 kill bir öğrenim. Bibi ile tekrar oynarım ama Shelly neyse ya. Oynayacağım abi. Şu Shelly biraz canımı sıktı ama tekrar oynarım. Eğer bu maçta kaybedersem zaten siker atarım o Shelly'yi amına. Neyse. Bu videoda da biraz enerjiyim. Şimdi karşıda Mortis'imiz var. O biraz bizim için... Amına koyayım, neredesin? Tamam. Tamam, Shelly orada vurdu ona, çok güzel oldu ora. Tamam, Shelly otomatik basıyor ya, biz buna yenilmeyiz. Biz buna yenilmeyiz bence. Şöyle alalım abi şunları aradan. Duvara sıkıyorum, harika oyuncuyum ya. Harika oyuncuyum vallahi. Hiçbir mermiyi tutturamadım, harikayım. Neredesin? Bana mı geliyorsun? Tamam, bir şeyle attı herhalde. Tamam, çok güzel. Evet. <clears throat> İlk golümüzü attık. Şöyle Mortis'in gelme olasılığına karşı şöyle bir ulti atacağım. Tamamdır. Shelly'nin hiperi mi var? Tamam, Shelly'nin hiperi var. Biraz orada sıkıntı çıkabilir ama. Çok güzel lan, bizim Shelly iyi oynadı aslında. Demek ki önceki maça mahsusmuş o. Önceki maç herhalde iki maç üst üste kaybettirmeye çalıştı. Bizim Supercell onun internetini falan kesmiştir. Ama tabii kahpelik de böyle bir kahpelik arkadaşlar. Görüyor musunuz? İki maç üst üste kazandığım adamlar şu an tekrar oyun edemiyor mesela yani. Neyse ya. Bir şey demiyorum. Evet, karşıda Messi var. Messi diyorum ben buna, Messi demek daha çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Normalde biliyorum Mayıs olduğunun ismi de. Messi diyorum ben, daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle oraya aslında şöyle direkt ultiyle atlasak daha güzel olur bence. Evet, çok güzel bu arada. Orayı almamız lazım ya. Orayı almamız lazım abi. Tamam. Çok güzel. At abi. At baba. Çok güzel. Öleceğim diye trick shot deneyecektim ama ölmedim. Sıkıntı değil. Tamam. Bu arada orada keşke ölseydim de trick shot atsaydım. Video bir şenlenseydi yani, neyse. Şimdi belki de atamazdık. Böyle öyle bir şey de var. Geri zekalı Mortis, vursana.
Yürü abi, tamam. <coughs> Çok özür diliyorum. Şöyle alalım abi orayı da ya. Sen çok mu zekisin gerizekalı? Çok mu zekisin? Bana fake attın da şey mi oldu? Piç. Neyse. Bir şey demiyorum arkadaşlar orada. Aa, çok da güzel dodge atmıştım aslında da adam galiba otomatik basıyordu. Neyse. Baldibek abim de video atmış. Baldibek'i de çok severim bu arada arkadaşlar. En sevdiğim YouTuber'dır. Ne alaka? Ne alaka yani şimdi şu maçın içerisindeyken. Neyse. Şey attı abi, şimdi bildirim attı. Şöyle orayı alabilirim ya. Ya ben bence orayı alırım. Bak izleyin şimdi arkadaşlar. Şöyle ultiyi de boşa harcattırırım. Amına koyayım, nasıl vurdu la onu? Oğlum ne bu, anlamadım. Herkes otomatik mi basıyor abi ya? Şimdi şöyle bir ultiye de yakın. <clears throat> Oraya yedi bu arada. 7 net 7. Aa tamam, Mortis geri zekalıymış arkadaşlar. Geri at. Geri at, geri geri. Geri at, geri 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 zekalı, geri at. At artık, at. Çok güzel. Şöyle. Amına koyayım, 25.000 vuruyor. 25.000 vurduğunu da aslında unutmamıştım ama niye öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum ya. Yemeyelim lan. Lan yemeyelim lan, tuttum lan. 300 canlı attı. Neyse, herhalde Supercell'in vardır bir bildiği. Değil mi? Neyse. Şöyle. Öl artık, öl kahpe, öl. Amına koyayım, bir sağdan bir soldan geliyorlar ya. Ya bizim Mortis de böyle bir zeki oluyor, bir geri zekalı oluyor, bir andaval oluyor, bir beyinsiz oluyor. Ben anlamadım bu Mortis'i ya. Tamam Feng aynen çok güzel otomatik kardeşim. Şöyle ben Feng'e ileriden pas veriyorum. İnşallah atarsın. Tamam, çok güzel. Feng'imiz otomatik bassa da birazcık beyni olduğu için kazandık arkadaşlar. Neyse. 12 kilo 4 gitmiş lan bu arada, adamın da hakkını yemeyelim çok fazla. Neyse, 777 kupa olduk. Bayağı iyi şu anda. Üst üste kazanmalara da başladık. Diğer maçımıza geçelim. Galiba şimdi bir maçta kaybettik. Şimdi mükemmel matematiğimi oluşturarak size. Şu an 6. maçtayız. Abi bak ne kadar zeki bir insanım. İşte buradan da görüyorsunuz. Oğlum bu Goklo YouTuber benim sürekli karşıma geliyor arkadaşlar. Bu bir isim şeyi mi acaba ya? Hiç araştırmadım da. Bir isim şey mi? Bir YouTuber acaba şey falan mı dedi? Herkes ismini Goklo YouTuber mı yapsın dedi. Ne dedi? Bu Goklo YouTuber ismi de yeni yeni popüler. Hani benim karşıma şu ana kadar 4 kere falan çıkmıştır. Atsana ileri geri zekalı ya.
Çok güzel. Oğlum ya ben ölmeyeyim orada. Tamam çok güzel. Aa nasıl öldüm amına koyayım. Neyse. Demek ki ölünebiliyormuş arkadaşlar. Öyle de bir şey öğrendik. <clears throat> Şimdilik video bence eğlenceli gidiyor. Evet, video içime sinmezse paylaşmam zaten ama. Ananı avradını. Çok güzel tutmadık mı? Çok güzel tutmadık mı? Çok tertemiz tutmadık mı? Hadi lan Feng. Harika abi. Tertemiz tuttuk. Mis gibi de tuttuk arkadaşlar. Harikayız ya. Şöyle bir öpücük atalım abi. Hep toksiklik, hep toksik nereye kadar değil mi? Bak geri zekalıya bak bak. Bizi böyle yenecek. Bak hiperi basacak atlayacak bak. Geri zekalı oyuncu gözünden tanırım. Hiperi niye basmadın göt veren? Abi yapma ya. Abi yapma ya. Abi yapma. Biz bu kadar basit bir gol yemeyiz ya. Şu Edgar'ın gerizekalına bakar mısın? Adam gol çalmak için şeye atlıyor. Biz bu adama yenilmememiz lazım bence. Neyse. İyi hiperi var amına koyayım. Abi yemeyelim. Ne olur yemeyelim ya. Bak lütfen yemeyelim. Hadi lan yürü. Yürü lan. Oğlum bu Feng iyi oynuyorsun lütfen abi bak ya. Yapma böyle gerizekalılıklar hadi. Topu alamadı arkadaşlar az önce, o yüzden biraz sinirlendim de Edgar'ın da hiperi var. Amına kodum sen burada ne geziyorsun, arkadaşların orada savunma yapıyor piç. Biraz sinirlendim, kusura bakmayın arkadaşlar ya. Adam orada arkadaşları savunma yapıyor. Geri zekalı gelmiş bize salıyor ya. Yok abi bu maçı kaybettik zaten. Hayır da gelmemişti. 3 maç üst üste kazandım diye Supercell dedi ki. Ha dedi bu 3 maç üst üste kazanmış dedi. Ben buna bir böyle götten de mi? Neyse. Bir şey demiyorum. Görevimiz de bitti. Yıldız açabiliyoruz mu acaba? Hele bir çıkalım ya. Bir bakalım hele. Aynen yıldız açıyoruz arkadaşlar. Şuradan da bir mitik falan çıkarayım ya. Bir gönlümüz şen. Neyse. Çok da bokunu çıkarmamak lazım. Şimdi efsanevi çıktı. Epic çıktı. Yani daha ne çıksın değil mi? Bakalım şuradan da evet. Bir yıldız da buradan açıyoruz. Şunu da hemen hızlıca açalım. Hemen gameplay'e geri geçelim. Rare çıkıyor abi. Neyse zaten artık şansım bitti. Bana 40 yıl efsanevi vermez. Hadi. Neyse diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Daha video 10 dakika daha uzayacak arkadaşlar. Ya o daha 6 dakika falan, 6 oyun falan atarız. Evet karşıda. Bu arada bu oyuncu bana bir kere daha gelmişti ya sanki karşıma ilk. Bilmiyorum şu an son zamanlarda bana, hadi lan oğlum bunun canı nasıl doldu amına? Az önce bunun canı 400 değil miydi arkadaşlar? Neyse o benim atışım öldü ama. Jackie mi lan bizdeki? Mike diye gördüm bizimkini ya. Orada biraz mutlu olmuştum ama. Şöyle dash atalım. Tamam çok güzel. Amına koyayım Shelly'yi atladık atlaya atlaya.
Lan vur vur, geri zekalı koluna sıçtım vur. Şu Larry ile Lowry var ya, geri zekalı resmen. Adamın canı 1600, bir tane değdirse ölecek hani yani. Şöyle ileri atalım abi. Orada bir Shelly var. Onu bir bulabilsem. Shelly nerede lan? Shelly ne ara yukarı çıktın amına koyayım. Ananı sikeyim. Çok güzel. Hadi lan. Al şunu. At orayı. Harika. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Neyse. Bu arada karşı rakip de çok güzel oynuyor bu maçta. O yüzden bir şey diyemedim karşıya. Şöyle alalım abi. Yok abi hiç iyi oynayamıyormuş bu arada ya. Şöyle atalım. Gerizekalılarmış, tamam. Güzel, ilk bu maçı çok hızlı kazandık. Ne dedim lan ben az önce, çok salak konuştum birazcık ama. Şöyle Jackie'ye de like atalım. Ben iyi oynayana iyi oynadı derim aga. Kötü oynayana da kötü oynadı derim yani. Kimse kusura bakmasın. Bu arada suyu da gümüş 3 yaptık lan, bayağı iyi. Neyse tekrar oyna diyelim inşallah derler diyecektim. Dediğim anda çıktılar amına. Neyse. Saat kaç ya? Saat 5.30. Yani. Evet, karşıda Mortis var. İşimize gelebilir. Ama Shelly var. Ve şey varmış abi, ben Rosa'yı niye görmedim? Rosa yok diye öyle ben atarlı giderli şey yapıyordum ama Rosa geldi. Bu map'te de Rosa çok seçiliyor. Neyse, Lou oradan herhalde atar golü ya. Oradan süre yeter mi bilmiyorum ama bence yeter. Geri zekalı. Dibine girsene kalenin. Bence atabilirdi bu arada, oradan bir şey denemiştir o. Atmıştı bence ama oradan yüksek ihtimalle kalenin dibine girmeyi tercih etmedi. O ne amına. Ya şimdi ben şey diye düşündüm, hani Rosa oradan gitti ya, ben de şey de oradan gitmiştir diye düşündüm şeyle. Şöyle atalım da uzaklaştıralım şöyle. Amına kodum git artık ya. Ya yeter am. Sikeceğim. Bas siperi çek. Harika. Çok güzel. Şöyle kaçalım abi. Tamam, çok güzel yakaladık orayı. Tamam, çok iyi yakaladık orayı. Lan nasıl yediniz geri zekalılar? Aman kodum. Ya sonra diyorsun işte Ahmet abi niye anama sövdün yani. Çok güzel dodge attık oradan. Hadi. Atarsın lan. At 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 at. At at. Ne bekliyorsun nene? Kahpenin evladı, ne bekliyorsun ne? Orada ne bekliyorsun mesela yani?
Şöyle de şuradan geliyor. Gelmiş bile. Gelmiş bile, yok. Yok abi, biz bu maçı kazanamayız zaten ya. Şu adama bak bak, gördünüz mü arkadaşlar? İşte biz bu maçı bu yüzden kazanamayız. Adam ulti attıktan sonra hiper atıyor. Böyle bir şey var işte. Geri zekalı. Bak toksik olmayacağız dedik bu videoda. Gene attırdılar bana dislike amına. Şu Shelly de kendini bir bok zannediyor zaten. Şu Shelly'yi ölmememiz lazım ya. Şu zekayı ölmememiz lazım bizim. Hadi lan. Oğlum ne olur alalım lan. Şöyle. Lan oğlum ölmedi mi? At artık şu hiperi. Amına koydum ya. Oğlum bizim bu Lu niye bir boka yaramıyor lan? Bizim bu Lu niye bir boka yaramıyor ya? Amına koyayım. Hadi. Yok abi, oradan imkansız atamam zaten. Adam beni arkadan da darlıyor, böyle böyle veriyor alttan gazı. Bulu kaç kupa ya? Bulu kaç kupa abi? Adam bak ikidir aynı hatayı yaptı. Yani adam iki kere üst üste aynı hatayı yaptı ya. Ya Bulu bence 36.000 hak edecek bir oyuncu değil. Ben söyleyeyim yani. Adam iki kere aynı hataya. Abi hiperi basarsın sonra ulti atarsın. Neden önce ulti atıp sonra hiper basarsın ki? İki kere üst üste aynı hatayı nasıl yapabilirsin sen ya? Karşıya da Türk geldi. Neyse biraz şanslıyız. Karşıya Türk gelmesini seviyorum abi. Türkler karşıdaki biraz... Neyse bir şey demeyeceğim ya. Şimdi linç falan yeriz belki ama. Oha bir dakika. Şöyle alır mıyız? Aldık, çok güzel. Şöyle. Hadi lan. Neredesin abi? Tamam orada. 3 mermisini harcadı. Oradan şurada çalının en ucuna geçeyim de biraz kahpelik olsun değil mi arkadaşlar? Neyse. Şimdi şöyle yapalım. Çok iyi. Atacak mı bana? Abi ya tam ulti atacaktım da atamadım oraya. Tamam hadi lan. Yani gerizekalı bir denesene lan. Dene zaten, Spikes'ın oğlum. Dibine gireceksin adamın, iki vuruşta öldürürsün zaten. Oğlum sen bana niye daha taktın lan bu kadar sen de. Nerede lan bu Colt? Amına kodum. Yok abi bizim takımda harbi bir şey var bak. Şu Spike iyi oynuyor ama daha sonra birden mala bağlıyor. Böyle bu bütün iyi olan şeyleri bok gibi yapıyor. Şu karşı Colt da çok güzel oynuyor ya. Ona biraz şey yaptım. Çoban Colt muydu lan bu desenin adı? Çoban Colt ne amına? Çoban Colt olmadı kesin ama yani. Evet. Şu golü yedik ya. Ben bir şey demiyorum başka ya. Şu golü yedik yani. Şu gol. Yani kardeşime göstersem der ki bu ne der amına.
Şöyle. Çok güzel. Tamamdır. Attık golü. Ulti ile bir trick shot deneyecektim ama gerek de yok. Bir tane vurdurduk. İnşallah ultiye kazandırma sebebini şey yapmaz. Şuradan. Hayır. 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 Oradan biraz çok sıkıntı. Hatta çok sıkıntı abi. Orada biraz can toplamam lazım. Çok güzel. Tamam, çok iyi. Hadi. Şöyle trick shot'tan atarız. Deneyeceğim abi çünkü aynen çok güzel. Denemeseydim orada imkanı yok, atamazdım zaten. Belki duvar kırarak atardım ama gene de güzel bir şekilde attık. Neyse, diğer maçımıza geçelim. Bu arada 777 dakikalık aldık. Galiba lanetli bir sayıymış arkadaşlar. Ben hep şanslı bir sayı olarak bilirdim. Herkesten ikine 777 koyardı. Yani ben biraz şanslı bilirdim ama şanssızmış. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, az önce bir şey geldi. Bir misafir geldi. Onun için kapıyı açmak zorunda kaldım. Bu arada iki maç üst üste kaybettim. Sebebi ise şu. Şu ilk maçı kaybettim. Ama daha sonrasında bir maç daha açayım dedim. Bunu yaparken bir daha kapı çaldı abi. İyice sinir oldum zaten onda. İki maç üst üste kaybettim. Videoda kazandığım bütün maçların zaten geri hepsini kaybettim abi. Neyse, çok da önemli değil. Bu Stu'yu zaten geri kasarım. Ama video gene de eğlenceli oldu diye tahmin ediyorum. Bir kere de uzatmalara kalsaydık ya, o bayağı eğlenceli olabilirdi uzatmalara kalsaydık ama oha, ağzıma sıçtılar bu arada orada ya. Oğlum bari bu maçı kaybetmeyeyim lan, 3 maç üst üste kaybetmek koyar bayağı insana. Çok anam. Aa, kaçtık. Kaçamamışız arkadaşlar. Kaçtık diye seviniyorduk tam. Larry geldi zaten karşıya, gay karakterlerden bir tanesi. Bize de gay karakter geldi ama yani öyle şuradan bir ulti kasayım zaten hemen şey yapacağım. Şu duvarı kıracağım çünkü bu geri zekalı beni bırakmaz. Bu geri zekalı beni bırakmaz aynen. Gol yedik değil mi orada? Aferin size. Çok iyisiniz. Aferin. Harikasın ya. Yani şu Edgar var ya, oradan bir şey alamadı. Şu Lowry'yi de öldürelim abi şu arada. Aynen hiç Edgar Lowry'ye vurmaz. Geri zekalı çünkü dümdüz yürümeyi tercih ediyor. Harikasın ya. Şöyle vuralım da ulti kasalım arkadaşlar. O bize şey atabilir, onun için hiperi var, hiperi. Geri zekalı. Hiperi var diyorum sana işte, aptal beyinsiz. Ya şu adama şu pozisyonu bedavadan verdik ya, ben ona yanıyorum ya. Şu adama şu pozisyonu bedavadan verdik, ben ona yanıyorum. Neyse arkadaşlar, bu maçta, bu videoda çok fazla kupa kazanamadık ama gene de güzel eğlenceli bir gameplay çıkardığımı düşünüyorum. Attığım maçları şöyle göstereyim.
Stu'yla oynamaya başladığım maçlar buradan itibaren başlıyor. 149'uz şu an, 153 olmamız lazım. Aynen 153'üz. Zaten 4 kupa falan kasmışız yani. Ama kupa kasma önemli değil aslında çok fazla. Eğlenmek önemli. Şuradan gördüğünüz gibi bayağı eğlenceli maçlar çıkardığımı düşünüyorum ben. Supercell'in tabi şerefsizliği tutacak ki benim yanıma takım arkadaşlarımı son 3 maçta bayağı kötü verdi. Normalde ben AFK olduğum zaman takım arkadaşlarım çok güzel bir şekilde beni taşıyarak gol atabiliyorlardı ama şu maçların bitme süresine bakar mısın? 1,5 dakikada hepsi bitmiş zaten. Hele şu son maça zaten bir şey demiyorum abi. Bok gibi bir maçtı yani. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum abi. Dediğim gibi artık her 10 like'da değil her 15 like'da bir yeni bölüm atacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Kulübümüzde bu. Bir sonraki Mega Kumbara'da yarın başlayacak. Öyle bir etkinlik var. Biliyorsunuz 24 Şubat'ta da Brawl Talk gelecek. Belki ona özel bir video da çekebilirim. Kulübe gelmek isteyenler varsa açıklamada linki var. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşürüz.